Hiç yanında biri varken kendini tükenmiş hissettin mi? Belki de o kişi zehirli biri. Zehirli insanlar seni yavaşça tüketir ama fark etmen zordur. Çünkü genellikle en yakındaki kişilerdir. Bugün sana bu insanları tanımanın üç net yolunu anlatacağım. bir. Manipülasyon. Sürekli sen suçluymuşsun gibi hissettirir. Ne yaşarsan yaşa, konu dönüp dolaşıp senin hatana gelir. Bu manipülasyondur. iki. Enerji emicilik. İyi bir haber paylaşırsın, küçümser. Dert anlatırsın, üstüne kendi dramını koyar. Bir bakmışsın, duvara konuşuyor gibisin. Destek yok, sadece boşaltım çukuru gibi. üç. Gizli kıskançlık. Başarılarını tebrik etmez ama senin gibi davranmaya çalışır. Senin dilinle, senin tarzınla ama seni yermeye devam eder. Bazen aman canım herkes biraz zehirli deyip geçiyoruz ama unutma. Bu bir damla zehir değildir. Damla damla seni yok eden bir durumdur. Peki çözüm? Kendini suçlamayı bırak. Birinin negatifliği sana bulaşıyorsa önce duygunu tanı. Sonra sınırı koy. Çünkü iyilik demek herkesle iyi geçinmek değil. Kendine zarar vereni tanıyıp mesafeyi koyabilmek demek. Peki sence neden insanlar zehirleşir? Yorumlara yaz. Birlikte konuşalım. Videoyu paylaşmayı ve takip etmeyi unutma. Psikoloji dalgası burada bitmez. Takipte kal, hoşça kal, kendine iyi bak.